Hızır. Ne buldun yerde? Ha? Nar kabuğu mu buldun? Aşkım. Ama nar kabuğu. Çiçek açmış, dökülmüş sonra. Gidelim mi? Hı? Hadi gel gidelim. Aşkım. O incir anneciğim. Bak ağaçlara bak. Ne kadar güzel ağaçlar. Kuzum. Bebeğim. Hızır baba. Anneye bir bak. Hala nar çiçekleriyle oynuyor. Benim oğlum e, turuncu rengi çok seviyor. Nar çiçekleri de böyle o renge dönük olduğu için. Değil mi aşkım? Hadi gidelim. Anneyi bekle.